Artvin'in Arhavi ilçesi sakinleri bölgede planlanan HES'lere karşı eylem yaptı. Sayıları binleri bulan eylemciler, Arhavi'de HES istemiyoruz yazılı pankartlar arkasında bir araya geldi. Protestoya çeşitli illerdeki Arhavili ve Artvinli derneklerden de yoğun katılım vardı. Artvin'in Arhavi ilçesinde yapımı planlanan ve ilçe belediyesinin imar değişikliğiyle önünü açtığı hidroelektrik santral projesinin iptali sistemiyle Rize İdare Mahkemesi'ne açılan dava kapsamında bölgede bilirkişi incelemesi yapıldı. İstanbul ve Ankara'dan gelen Arhavililer ile birlikte yaklaşık bin beş yüz kişinin sloganlar ve türküler eşliğinde karşıladığı HES firması yetkilileri ve bilirkişi heyeti inceleme sırasında yöre sakinlerinin yuhlaması ve tepki göstermesi üzerine araçlarına binerek bölgeden uzaklaştı.
Deremizi vermeyiz, suyumuzu satmayız.
HES yapma boşuna yıkacağız başına sloganları atan kitle burada önce bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Ardından da HES inşaatı için bölgeye gelen bilirkişi heyetini karşıladı.
Arhavi uyuma, sahip çık suyuna. Arhavi uyuma, sahip çık suyuna. Ülkemiz ve bölgemiz çok büyük bir ekolojik yıkım ile karşı karşıyadır arkadaşlar. Bugün burada bu yıkıma karşı sesimizi yükseltmek, derelerimizin sesi ve çığlığı olmak için toplandık. Eğer bu yıkıma dur diyemez, bu yıkımı durdurmazsak tüm derelerimiz ama bütün derelerimiz kuruyacaktır arkadaşlar. Kamilet Vadisi ile ilgili olarak bundan dört yıl önce sivil toplum kuruluşları tarafından bir bilimsel çalışma başlatıldı. Bu çalışmanın sonucunda hazırlanan raporlar Orman Bakanlığı'na sunuldu ve şimdi Kamilet Vadisi'nin korunan alan statüsü tespit işlemlerinin hızla tamamlanmasını bekliyoruz. Biz bunu talep ediyoruz. Arhavililerin talebinden çok sonra başlatılan ve tepeden inme bir şekilde sonuçlandırılan Ardeşen Tunca Vadisi'nin koruma altına alınması kararını da sevinçle karşılıyoruz. Aynı kararı Kamilet Vadisi için de bekliyoruz.
Sonrasında binlerce Arhavili HES'e doğru yürüyüşe geçti. Eylemin uzun süredir semte gerçekleştirilen en kitlesel protesto olduğu belirtildi.
Bilirkişi biziz. Bunlardır, bu halktır, Arhavililerdir.
Dereler özgürdür! Özgür akacak!